Devam edelim. Şimdi bu darbe girişimi olduktan sonra Türkiye olarak merak edilen sorular var. Biz de haberlerimizle, konuklarımızla karanlıkta olan noktalara ışık tutmaya çalışıyoruz. İşte bu çerçevede bir konumuz daha var. Ankara'ya döneceğiz. Emekli Kurmay Albay Mustafa Önsel bizi bekliyor. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Işın Hanım.
Şimdi Balyoz davasının mağdurlarından birisiniz. Bir anlamda tasfiye edilen askerlerden birisiniz. Kitaplar yazdınız. Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki Fethullahçı yapılanmaya defalarca dikkat çektiniz. Son kitabınız 2016'nın başında çıktı. Yine bu tehlikeye dikkat çektiniz. Ağacın Kurdu Fethullah'ın Askerleri isimli kitabınızda. 20 Fethullahçı askeri isim isim deşifre ettiniz ki bu darbe girişiminde belli başlı yerlerde olan askerlerdi bunlar. Şu an hepsi içeride. Komuta kademesine mektup yazdığınızı biliyoruz. Bu yapılanmanın darbeye kalkışacağına ilişkin uyarılarınızı defalarca yaptığınızı biliyoruz. Peki Türkiye'nin merak ettiği soru şu. Bu uyarıları yapan da sadece siz değilsiniz tabii. Birçok sizin gibi asker, gazeteci bu uyarıyı yaptı. Bizim merak ettiğimiz soru şu, yani neden dikkate alınmadı bu uyarılar? Yani bu tehlikenin büyüklüğü göz ardı mı edildi? Yoksa zaten soruşturmalar başlıyor, yaş da geliyor, bunları bir şekilde tasfiye ederiz, böyle bir kalkışma yaşanmaz mı denildi? Ne oldu orada?
Öncelikle sizlere ve bütün izleyicilere saygılarımı sunuyorum. Bu kalkışmada, bu haince kalkışmada hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Onları saygıyla, minnetle anıyorum. Şu anda yaralı olanlara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bu arada tarihçilerin kutbu malum Halil İnalcık da Hakk'a yürüdü. Ona da aynı şekilde minnet ve dua gönderiyorum. Efendim şimdi niye böyle oldu? Neden ağacın kurdu, ağacı bu kadar sardı da kimsenin haberi olmadı? Cevabının gerçekten kitap da yetmez, kitap da vermeye çalıştık ama çok uzun olur. Şöyle diyeyim, çoğunlukla bu bildiğimiz Fethullahçı terör örgütü diğer örgütlerden çok farklı bir örgüt tabii. Yani çok farklı bir yapılanmaları var. Sureti haktan gözüküyorlar. Onları tanımlamak çok zor. Onu söyleyeyim önce. Bunu biz de zamanında çoğu kez tanıyamadık tabii. Yani görev sürecimizde de tanıyamadık. İşte mesai arkadaşısınız düşünün.
Bakıyorsunuz görevini yapıyor. Gayet iyi. Yani herhangi bir bu şekilde bir refleksi yok. Başka bir belirlemeniz yok. Dolayısıyla bunları tespit etmek çok zordu başlangıçta. Tabii biz bunların nasıl bir tehlike olduğunu, devlette nasıl organize olduklarını rahmetli Necip Hablemitoğlu'nun kitaplarından öğrenmeye başladık. Mesela ben şahsım adına ilk önce bu tehlikenin büyüklüğünü rahmetli Necip Hablemitoğlu'nun Köstebek kitabından öğrendim. Daha sonra böyle ufak ufak tabii okuyorsunuz, ediyorsunuz, sağınıza solunuza bakıyorsunuz. Çok kolay tanımlayamıyorsunuz bunları. Daha sonra ben 2009'da Jandarma Genel Komutanlığı İstihbarat, Teknik İstihbarat Daire Başkanlığı'nda görev yapıyordum. Daire Başkanı olarak. O zaman bir itirafçı uzman çavuş öğrenci bana ulaştı ve kendinin Fethullahçı olduğunu, Fethullahçı örgüte beraber hareket ettiğini, evlerde yetiştirildiklerini, hücre sistemiyle eğitildiklerini ifade etti. Ben bunu tabii üstlerime bildirdim. 2009'un sanıyorum sonuna doğruydu. 2010'un başında da ben tutuklandım Balyoz davasında. Ondan sonraki süreçte de 4 yıl malum Balyoz davasında içeride kaldım. Biz Balyoz davasında içeri girince bazı şeylerin daha çok farkına vardık. Bu arada zamanımız ne kadar? Zamanımız ne kadar acaba?
Siz devam edin. 20 dakika, 15 dakika zamanımız var ama tabii evet.
Tamam, peki. Ben çünkü bu çok önemli. Orada tabii ilk defa denizcisi, havacısı, karacısı, jandarması bir araya geldik. Herkes de böyle bu konuyla ilgili, bu örgütle ilgili kırıntı, küçük küçük bilgiler, şu olabilir, bu böyledir diye şeyler geliyordu, konuşmalar yapılıyordu. Ben onları yani beynimizin bir tarafına yazıyoruz tabii. Çıktıktan sonra, yani 2014'ün Haziran'ın 18'inde çıktık. Biz çıktıktan sonra pek çok insan, pek çok personel, şu anda muvazzaf olan, olmayan, sistem dışına itilmiş insan geldiler, bizi buldular ve konuyu anlatmaya çalıştılar. Çok farklı mekan ve zeminlerde çok farklı şahıslar benzer şeyler anlatıyorlardı. Örneğin okullar. Okullarla ilgili ben cezaevinde de bana ziyarete gelen, işte bizim daha önce mesai arkadaşlığı yaptığımız subaylar, astsubaylar vardı. Onlar işte çocuklarının baskıya uğradığını ifade ediyorlardı. Hatta bu konu o kadar çok olmuştu ki ben cezaevinde hükmüm onanmasına rağmen, 18 yıl hüküm yedim, hükmüm onanmasına rağmen gelen bir kara kuvvetleri yetkilisi bir albayımıza, ki rapor hazırlıyorum, ben bizzat Kara Kuvvetleri Komutanı'na veriyorum bu raporu dedi. Bunu ilk defa açıklıyorum. Gerçi kitaplarımda benzer şeyleri yazdım ama ne dersin dedi. Onlar işte cezaeviyle ilgili bir şey der misin diye bakıyorlardı. Dedim ki ben tamam, hükmü onanmış bitmiş bir adam ama biz bu vatanda yaşıyoruz. Bu vatan bizim. Dolayısıyla bir şey dikkat çekmek istiyorum. Bakın.
Lütfen Kara Kuvvetleri Komutanımıza iletin. Şu anda askeri okullarda özellikle Fethullahçı olmayan, Fethullahçı örgüte intisap etmemiş, özellikle de subay astsubay çocukları ve askeri lise öğrencilerini bir şekilde sistem dışına atıyorlar. Ama sağlık, ama baskıyla uzaklaştırma, ama derslerden. Bir dedim el atsın. Çünkü rakamlar çok korkunç. Bana o zaman tam bütün rakamları almamıştım ama söylenen rakamlar yani inanılmaz rakamlardı.
Peki iletildi mi bu? Kara Kuvvetleri.
Sonra bunun iletildiğini biliyorum. Aynı arkadaşımız, söyleyeceğim. Aynı arkadaşımız daha sonra geldi. Bizzat dedi Kara Kuvvetleri Komutanımıza bu talebini ilettim. Bu söylemini ilettim dedi. Kara Kuvvetleri Komutanımız o zaman Hulusi Akar'dı.
Evet.
Hulusi Akar, şu anki Genelkurmay Başkanımız Hulusi Akar'dı. Ne mi oldu? Hiçbir değişiklik olmadı. Gördüğünüz o darbeci tuğgenerallerin çoğuna bakın. 2013, 2014 ve 2015 yaşında da tuğgeneral oldular. Hiçbir tedbir bu anlamda getirilmemişti.
Peki neden gelmedi?
Bunun değişik sebepleri vardır mutlaka.
Evet. Sizin bir tahmininiz bir...
Efendim tabii bir kısmı, efendim şimdi tabii ki tahminimizi söylemek zor. Şöyle diyeyim, biz bu kadar, herhalde bu kadar güçlü olacağını düşünmediler.
Hı hı.
Bunların bu şekilde kalkışma yapacağını düşünmediler. En iyimser şekilde bunları söyleyebilirim ben. Ama tedbir getirmedikleri, bu olayları görmemezlikten geldikleri veya görmedikleri. Şimdi görmedikleri desem biz ikaz ediyoruz. Yani bir iddia ortaya sokuyor. Mesela şu kitap bakın, Ağacın Kurdu. Ben yani bu kitabı yazmak için yazmadım. İnanın. Bu şeyleri öğrendikten sonra ben aynı zamanda tabii Kumpasder'in yani bu isimli davalarda yargılananın kurmuş olduğu derneğin ikinci başkanı. Biz bu elde ettiğimiz bilgileri yetkililere ilettik. Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın arkasında duran adamla ilgili bakın bir yıl önce devre arkadaşları tanıyor. Tabii biz bunların hepsini tanımayız. Diyorlar ki bakın bunu biz askeri liseden tanırız. Bunlar soru alarak askeri liseye girmiş adamlar. Bu ondan. Şimdi ben inanın kaç tane bürokrata arkadaşımıza bunu ilettim. Dedim ki bakın bunda bir şüphe varsa düşünün. Sayın Cumhurbaşkanı'nın arkasında yaveri. Bir şüphe varsa ne yapacaksınız? Yani bir idari tedbir geliştireceksiniz. Dedim ki bakın bu çok yaygın bir şekilde bunlardan olduğu söyleniyor. Hakeza Sayın Genelkurmay Başkanı'nın özel kalem müdürü ki Kara Kuvvetleri'nden beri, Kara Kuvvetleri Komutanı olduğundan beri yanında olan arkadaşımız, kitapta ismi var. Dedi ki bakın bunun bu şekilde olduğu söyleniyor. Şimdi bu bir iddia, ne yapacaksınız? Araştıracaksınız. Şimdi pek çok bu iddia doldu doldu. En sonunda İşte ben Oda TV'de zaman zaman yazardım. Mesela Şubat ayında yazdım. Fethullahçı junta darbe mi hazırlıyor? Bir şeylere dayanarak yazıyoruz tabii. Bazı şeyleri takip ederek, bazı refleksleri takip ederek yazıyoruz bunu. Ama baktık ki bu reflekse karşı hiçbir refleks olmadı. Sonra bir çığlık atmamız lazımdı. Bu kitap mecburen yazılmış, bir çığlık olsun diye yazılmış bir kitaptır. Sonrasında tehditler. Bakın ben bundan dolayı cezalandırıldım. 2 yıl şimdi sosyal tesislere giremiyorum. Şimdi bakın ben bir iddia ortaya koyuyorum. Bu iddia yanlışsa siz araştırın, doğrusunu bulun. Ama ben niye cezalandırıyorsunuz? Ben çok vahim bir iddia ortaya koyuyorum. Çok vahim, evet.
Peki.
Yani bu vahim iddiayı ortaya koydum diye beni cezalandıracağınıza, hiç önemli değil tabii bu ceza. Bunu gündeme getirmek için söylemiyorum ama. Yani bu vahim iddianın üzerine gidilmez mi? Maalesef pek çok dava vesaire filan.
Peki
Yani komuta kademesi, evet, pardon.
Sayın Önsel, şunu sormak istiyorum. Şimdi 15 Temmuz gecesine dönersek, siz bu ilk askeri hareketlilik haberlerini duyduğunuz anda dediniz mi işte benim dediğim bu darbe geliyor dediniz mi? Ne düşündünüz ilk o an?
Anlatayım, o geceyi de anlatayım. O geceyi anlatayım. Ben hiçbir televizyon kanalını dinlemedim o anda. Ben dışarıdaydım. Uçakların alçak uçuş yaptığını gördüm. Birkaç tur attı. Ben darbe olduğunu anladım. Darbe deyince tek darbedir. Yani biz bunu biliyoruz. Çünkü buna hazırlıklıyız. Belki zaman açısından yanılmalarımız olmuştur. Kesinlikle Fethullahçı örgütün darbesini olduğunu anladım. Fakat bir junta mı yoksa komuta kademesini de ikna ederek mi bunu yaptıklarını başlangıçta anlamadım. Tabii daha sonra anlaşıldı. Tabii ki hemen tedbirimizi aldık. İlk işimiz tabii ki silahımızı kuşanıp çocuklarımızı sağlam emniyetli bir yere bırakıp sokağa inmek oldu. Onu söyleyeyim.
Nereye gittiniz?
Bu vahameti bilen. Şimdi Ankara'nın çeşitli yerlerine gittik, dolaştık.
Evet.
İşte arasında MİT olan, efendim Jandarma Genel Komutanlığı olan yerlerdi. Ha tamamen hakim olsaydılar da çok açık söyleyeyim ki yine teslim olmayacaktık. Yani en yakın dağ neresiyse oraya çıkacaktık. Bunun kararlılığını vermiştik. Zaten ben yola çıkarken de Facebook'tan mesajım o şekildedir. Fethullahçı darbe. Bakın ilk dakikalarda Fethullahçı darbe, kesinlikle teslim olmuyoruz. Direneceğiz. Allah'a emanet olun babında bir tane mesaj attım ve ondan sonra alana indik. Bunların biz başarılı olduğunda yapacaklarını bildiğimiz içindir. Yapacaklarını bildiğimiz içindir. Mesela genelde bir ağız alışkanlığıyla söylenen askeri darbe, askeri darbe deniyor.
Peki.
Burada askeri darbe bildiğimiz tabii ki bütün darbeler kötüdür.
Evet.
Tabii ki askeri darbe kötüdür ama bu askeri darbenin ötesinde bir şeydir. Mesela komutanı kim diyorlar. Önemli değil ki.
Ha, şimdi onu soracağım.
Yani komutanı kim değil.
Evet.
Komutanı Fethullah Gülen'dir.
Şimdi Fethullah
Bakın Akıncı üstünde, Akıncı
Bir onu sormak istiyorum. Arkasında Fethullah Gülen var zaten ama bir numara kim sorusu da var.
Pardon. Çok mu?
Akın Öztürk'le ilgili bir takım ifadeler de oldu. Genelkurmay'ın açıklaması oldu. Sizce bir numara kimdi bu darbede? Ordu içinde.
Bir numarası bence bir rütbeli değildir. Akın Öztürk değildir bence. Akın Öztürk sadece belki askeri kanadın başına getirilecek adamdır. Ama ben şu an için bu konuda net bir bilgim olmadığı için bunu da söylemek istemiyorum. Ama bizim klasik darbelerde nedir? Genelkurmay Başkanı diyelim veya juntanın bir başı vardır. Ve o juntanın başı darbe sonucunda ne olur? Efendim aynı zamanda devletin de başına gelir. Böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Bir örnek, Akıncı Üssü'nde biliyorsunuz bir akademisyen. Sanıyorum Sakarya Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde bir akademisyen.
İlahiyat, evet.
Bakın yakalanıyor. Ne işi var? Bakın ne işi var? Şimdi sonra da bakın hakim her şeye rağmen bunu serbest bırakıyor. Yani her şeyi göze alarak serbest bırakıyor. Şu anda kaçıyor bu arkadaş. Muhtemeldir ki o el koyacaktı veya böyle birisi olacaktı. Yani biz burada işte darbenin lideri kim olacaktı, o anda kim başına geçecekti diye düşünmenin anlamı yok. Akın Öztürk müydü demenin anlamı yok. Yani bu soru bence bu anlamda anlamını kaybetmiştir. Bu çok farklı bir örgütlenmedir. Sadece burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içindeki junta bu örgütün sadece silahlı kanadıdır. Bunu söyleyebiliriz. Silahlı kanadıdır. Dolayısıyla burada kim gelecekti demek, Akın Öztürk müydü demek bence çok doğru değildir. Belki askeri kanadın komutanı olacaktı veya bir başkası olacaktı. Sadece askeri kanadın komutanı olacak olur yani. Onun haricinde darbenin lideri bence bir sivil olurdu. Esas lideri de Fethullah Gülen'dir zaten.
Fethullah Gülen. Peki şunu sormak istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri yaklaşık bir saat önce bir açıklama yaptı. Rakamlar verdi. Bu darbe girişimine 8651 TSK mensubunun katıldığını söyledi.
Takip ettim.
1676'sı erbaş, 1214'ü asker ve %1,5'una tekabül ediyor TSK'nın. Ama biliyoruz ki üçte biri generallerin de içeride şu an şüpheli olarak. Şimdi merak edilen soru şu, yani bu 8651 kişiyle bu iş bitti mi TSK'nın içinde, yoksa hala bizim bilmediğimiz açığa çıkmayan terör örgütü mensupları var mı ve tekrar bir kalkışma için bir fitilini ateşleyecek bir güçleri var mı bir kalkışmanın? Çünkü bu da tartışılıyor.
Şimdi evet. Şimdi şöyle diyeyim. Bir kere bu açıklamayı manidar buluyorum. Manidar buluyorum. Neden? Bu %1,5 neyin %1,5'u? Bütün orduyu alırsanız zaten çoğu mükellef asker. Yani anlaşıldığı biçimiyle söyleyeyim. Erbaş ve erlerden oluşuyor. Yani işte gelip bir yıl görev yapıp giden askerlerden oluşuyor. Bunu bu şekilde kabul edip buradan bir %1,5 çıkartırsanız olmaz. Biz burada bu örgüt bu erleri almışlar götürmüşler. Çocukların çoğu haberi bile yok.
Biz burada rütbelilere bakacağız. Yani rütbelileri bir çıkarsınlar bakalım kaçta kaç oluyor. Şu yani mükellef askerleri çıkarsınlar ve rütbelilerin kaçta kaçı bu darbeye karışmış ona bakmak lazım. Bu bir. İkincisi, sisteme baktığınız zaman bu sayının böyle 2000'ler, 3000'ler, 8000'lerle filan izahı yok. Zaten burada gördüğünüz gibi mükellef askerler daha fazla.
Evet.
Bunun izahı yok. Çünkü bakın ben kitabıma yazdım. Şimdi işte dediğim gibi yani çok zamana girersek belki çok vakit alır. Ama bakın yıllara sari bunlar örgütleniyorlar. Onlar birbirini tanıyorlar. İnsan kaynağında problem yok. Kimi nereye yerleştireceklerini biliyorlar. Şimdi sadece Genelkurmay Başkanı'nın yaverinin söylediğine baksak bu sayının ne kadar cüzi olduğunu anlarız. Ne diyor binbaşı? Diyor ki 90 yılı sonrasında giren subayların dikkat. Ben diyor tabii hepsini tanımam mümkün değil ama sistemi bildiğim için söyleyeyim ki %60'ı 70'i diyor Fethullahçıdır diyor 90'dan sonra. Bu 2000'den sonra bu sayı katlanarak yukarıya doğru çıkıyor. Siz hesap edin. Bu sayı yeterli midir değil midir? Kamuoyunun takdirine sunuyorum. Mümkün değil. Özellikle aşağıda çok sayıda Fethullah Gülen yanlısı olduğunu, subayın, astsubayın olduğunu biliyoruz. Bakın 2003'te akademide soru sistemini ele geçirdiler. Sınav subaylığı diye bir sistem vardır orada. Sınav subayı, bütün sorular orada toplanır. Yani herkes, her öğretmen, her hoca, her akademisyen 5 tane 10 tane soru hazırlar. Diğer akademisyenin ne hazırladığını bilmez. Ama bütün soruları sınav subayı bilir. 2003'te sistemi ele geçiriyorlar. Çünkü önce personel başkanlıkları kimin nereye atanacağını biliyorlar. Sınav sistemini ele geçirdikçe ne yapıyorlar? Kime ne vereceklerini bildikleri için. Mesela benim iddiam 2003'ten itibaren kurmay subaylara baksınlar.
Sayın Önsel,
%99 diyeyim ben. %99 diyeyim. Bakın iddialı bir rakam ortaya koyuyorum.
şimdi bize bir yüzde verebilir misiniz?
%1'i de yani ne olur ne olmaz diye bırakıyorum.
Şimdi alt kadroda daha çok var diyorsunuz ama
Bakın çok yanlıştır. Yüzde vermek çok yanlıştır.
evet.
Sisteme bakmak lazım.
Evet.
İşte yüzde verenlerin nasıl mahcup olduklarını gördük. Öyle %10'lar, yok %50'ler, şunlar bunların hepsinin havada kaldığını gördük. Yüzde vermek çok yanlış olur. Sistemde bakın subaylar var. Subaylar, kurmay subaylar, normal subaylar olarak ayrılıyor. Sistem kurmay subayın üzerinde yürür. Yani genelde komuta kademesini onlar teşkil eder. Bunları bildikleri için sayısal anlamda daha az da olsa, bunu iddia ediyorum. Yani sayısal anlamda yine de her şeye rağmen daha azdırlar.
Şimdi ne yapıyor? Siz şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin %10'u deyince, yani neyin %10'u? Astsubayların mı? Tamamının mı? Erler dahil mi buna? Ama ben başka bir şey diyorum. Bakın 2003'ten itibaren kazanan kurmay subayların %99'u diyorum. Hadi çekelim %95'i diyelim veyahut da %90'ını diyelim. Ama daha aşağısı değildir. Çok büyük kısmıdır diyorum. Neden? Diyorum ki bakın. Sınav subaylığını ele geçirdiler diyorum. Efendim nereden biliyorsunuz? Bakın mesela 2003'teki, tabii çok derin bir konuya da gireceğim ama benim kalbimi yaralayan bir konuya da gireceğim.
Sayın Önsel çok bir dakika süremiz kaldı. 30 saniyemiz kaldı. Bir toparlayalım.
Öyle o zaman burayı kapatıyorum. Yüzdeye girmeyelim. Şunu söyleyeyim kısaca o zaman. Şunu söyleyeyim. Efendim çok büyük tehlike atlatmıştır ülkemiz. Bunu söyleyeyim. Bu darbeyi yapanlar bizim çocuklarımızdır. Devşirilmişlerdir. Bu bir kalkışma hareketi bile diyemeyiz. Bu bir istila hareketidir aslında. Ve devşirilmiş bizim çocuklarımıza yaptırılmak istenen bir istila hareketidir. Bunun altını da doldururuz. Biz haklı çıktığımız için sevinmiyoruz. İnanın çok üzülüyoruz. Biz o çocuklarımızı da kaybettik. Bu darbeye kalkışan, halkına ateş edecek kadar katilleştirilen, ki ben bunların bir kısmıyla yakın mesai yaptım. Aynı okulda okudum. Aynı odada yattım bakın.
Peki Mustafa Bey,
Bunların bütün reflekslerini dahi biliyorum.
süremi...
Çok onun için de çok üzgünüz. Onlar adına da üzgünüz. Son sözümüz, biz bütün isimli davalarda yargılananlar için bir şey diyoruz. Biz kendi şahsımız için intikam istemiyoruz. Bunlar için de, bu katiller için de adalet istiyoruz.
Peki, çok
Ülkemiz için de huzur ve barış istiyoruz. Son bir kelime, emperyalistlere de buradan bir lafımız var. Biz içeride ne yaparsak yaparız. Birbirimizle tartışırız. Çelişiriz. Fakat emperyalizmin de ülkemizin içinde parmak oynatmasına cevaz vermeyiz, müsaade etmeyiz. Emperyalizme karşı da sağcısı, solcusu, Alevisi, ülkücüsü, milliyetçisi, devrimcisi ve dahi bütün gruplar, bütün etnik gruplar direneceğiz.
peki. Peki.
Bunu da emperyalistler görecek.
Peki.
Halkı da gördüler. İşte Çanakkale'nin, Sakarya'nın refleksini hissetmişlerdir.
Peki Sayın Mustafa Önsel, çok teşekkür ediyoruz ve şimdi kısa bir ara.
Teşekkür ediyorum.